Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık, sıhhat versin. Tüm araçlardaki yüzde seksen Ö T V, yüzde yirmi K D V ve ek gümrük vergileriyle birlikte acaba Rusya'daki Lada üretimi gibi Türkiye'deki TOGG fabrikasında bir milyona elektrikli otomobil üretilir mi? İşte herkesin konuştuğu konulardan bir tanesi de bu. Her alım gücümüzün düştüğü bir dönemde Türkiye'de Rusya'da olduğu gibi Lada üretilmişti. Acaba Türkiye'de de bir milyon T L'ye elektrikli bir otomobil üretilebilir mi? Çünkü baktığımızda alım gücümüz düştü, otomobillere vergiler geldi, karma karışık bir vergi sistemi var. Bu vergi sisteminin içinde bizim de alabileceğimiz bir otomobilin olması gerekir diye düşünüyorum. Biz yine bu videoda sizler için Amerika'da üretilen otomobiller hangisi, hangi otomobillerin fiyatları düştü, Toyota C E O'su açıklama yaptı. Bu açıklamada otomobillerin bazı modellerine yüzde otuz beş zam gelebilir. Hem Türkiye'de üretim yapıyorsunuz, bu vergilerden etkilenmiyorsunuz, hem de Japonya'da ürettiğiniz otomobillere ek gümrük vergisi geliyor. Bu da acı ama gerçek. Bunları konuşmuş olacağız. Kısacası otomobil piyasasında neler oluyor? Acaba biz de otomobil alabilecek miyiz? Bu fiyatlar çok daha yukarıya doğru çıkar mı? Yatırım amaçlı otomobil almak mantıklı mı? İşte bunların hepsini bu videoda sizler için araştırdım. Sizden tek istirhamım kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. İlk önce şuradan başlayalım. Hükümet bu vergileri yaparken şundan bahsediyor. Cari açık açılmasın, işte e, Türkiye'ye yatırım yapılsın, otomobillerin fiyatları yukarıya çıkabilir ama Türkiye'de üretilen yerli otomobile de talep olur. Tamam. Şimdi serbest ticaret anlaşması olan Avrupa Birliği ülkelerindeki bu otomobillere tabii ki zam gelmemiş oldu. Buradaki otomobiller e, yine aynı fiyattan satılacak. Daha çok bu otomobillere talep olacak. Yine e, bu otomobillere talep olduğu için yerli, yerli üretim otomobillere de talep artmamış olacak. Bence bu bana göre çok mantıklı değil. Mantıklı olan neydi biliyor musunuz arkadaşlar? TOGG. TOGG üretilirken e, biz ucuza otomobil sahibi olacağımızı zannediyorduk. Fakat şu anki geldiğimiz durumda sedan kasası bile iki milyonun üstünde satılıyor. Neden bu otomobiller daha ucuza üretilip Türkiye'de üretildiği için e, alım gücünün düştüğü bir dönemde, otomobillerin vergilerinin yüksek olduğu bir dönemde bu otomobiller halka daha ucuza satılamaz mıydı? Herkes bu otomobillere talep oluşturup sürümden kazanma dediğimiz e, bazı e, ticarette bu e, otomobillerde de olmaz mıydı? Bence olurdu. Bu ek gümrük vergileri birçok marka ve modele yaramış olacak. Birçok marka ve modele de yaramayacak. Tabii ki onların Türkiye'de üretim yaptıkları otomobillerin fiyatları aynı kalacak. Japonya'da ürettikleri otomobillere de yüzde yirmi beş ek gümrük vergisi gelmiş olacak. Şimdi biz diyoruz ya, Amerika'da üretilen otomobillerdeki ek gümrük vergisi kalktı. Tamam, kalktı. Bu otomobiller ucuzlayacak diye herkes söylüyor. Tamam, ucuzlayacak ama Bu otomobiller neler? Bu otomobilleri kimler alabilir? Bakın yatlarda, katlarda, kotlarda bir, bir zaman dedi, dedik ya bunların vergileri yüzde sıfır, sonradan e, vergi artırımı geldi. İşte şimdi onların sahipleri yine bu otomobilleri almak için vergileri düşürülmüş oldu. Şöyle bir bakalım dedik bu otomobiller neler? Şimdi Amerika'da üç tane büyük e, otomobil firması var. Bunlardan bir tanesi General Motors, diğeri Ford Motor Company ve Stellantis, yani eski adıyla Fiat Chrysler. E, bu marka, üç markayı oluşturuyorlar. Şimdi General bünyesinde Chevrolet, binek otomobil, S U V varmış ve kamyonet üretiyor. G M C genellikle kamyonet ve S U V'lardan odaklanan bir otomobil markası. Elektrikli olanlarda Hummer, S U V'larda Terrain, yine Cadillac. Yani bakıyorsunuz lüks otomobillerin hepsi Amerika'da üretiliyor. Bu otomobillere bizim sahip olma şansımız yok arkadaşlar. Yani bunlar zaten bir üst kesime hitap eden otomobillerde. Bunların vergileri kalkması ile birlikte ek gümrük vergileri yine onların işine yaramış oldu. Ford Motor'da şimdi Ford Ford Focus'ta fiyat ucuzlayacak mı? Hayır. Fiesta'da fiyat ucuzlayacak mı? Hayır. Şimdi Ford'da da neler varmış? Ford binek otomobillerden güçlü kamyonetlere ve S U V'lara kadar geniş bir ürün yelpazesi yine Amerika'da var. Binekte Mustang. Tabii ki Mustang'ın hiç kimse e, Türkiye'de böyle sayı, hatırı sayılır kişiler Mustang alır. E, bu yine bizim işimize yaramamış oldu. S U V'larda Explorer ve Escape, e, yine ticaride Transit ve E-Transit varmış. Kamyonette de Ranger, yine tabii ki lüks segment araçlar da Amerika'da üretilen araçlarda. Yani bizim bu ek gümrük vergisinden etkilenmeyecek otomobillere yine e, sahip olma şansımız olmayacak. Yine bunlar parası olan, nakit parası olan e, kişilere hitap etmiş olacak. Alt segment e, araç almak isteyenlerin de bu ek gümrük vergileri inmiş olsa dahi e, yine diğer ülkelerden gelen araçlara ek gümrük vergisi uygulanacağı için ikinci elde de bu araçların fiyatlarını yukarıya doğru çıkaracaktır. Yani otomobil almak artık hayal olmak üzere. Bununla ilgili hükümetin çok acil ve ivedi bir şekilde e, yerli otomobillere ya Ö T V'sinde indirim yapacak. Tüm otomobillerin Ö T V'si yüzde seksen. Madem ki biz bu otomobillere talep oluşmasını istiyoruz, cari açık açılmasın, ithal otomobiller satılmasın. Neden yüzde kırk beş Ö T V diliminde olan Fiat Egea'nın şu anda yüzde seksen Ö T V, yüzde yetmiş Ö T V diliminde ol, olduğunu düşünmeden edemiyoruz. Bu bana göre e, verginin, yani paranın kısa bir şekilde toplanması, e, diğer taraflardaki açılan açığın e, otomobilden gelen vergilerle kapanması e, anlamına geliyor. Burada yüzde kırk beş, elli, altmış, yetmiş Ö T V diliminde tekrar otomobil olarak bu yerli otomobillere talep oluşması için bu yerli otomobillerin Ö T V'lerinin düşürülmesi e, bana göre daha mantıklı olurdu. Bunların hiçbiri bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Kimse otomobil fiyatları düşecek diye beklemesin. Stellantis grubunda İtalyan-Amerikan ortaklığı var biliyorsunuz. Amerika'da üretilenlere baktığımızda Renegade, Compass, e, Cherokee, Dodge, Chrysler yine lüks segment araçlar Amerika'da üretilmiş oluyor. Amerika'daki ek gümrük vergisinin kaldırılması en çok Tesla'ya yaramış oldu. Tesla'daki yüzde altmışlık ek gümrük vergisi, e, sıfıra ek gümrük vergisi kaldırıldığında bu araçlarda yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir indirim söz konusu olabilir. Fakat biz bunu biraz araştıralım dedik. Kısa vadede zaten iki aylık bir dönemde e, bu indirimler olmayacağı için e, daha uzun döneme baktığımızda da e, çok minimal bir indirim olacak. Otomobillere zam yapılacak. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, bu indirimi bize yedirmezler. Ama Tesla çok ani çıkışları olan bir marka. İndirimi her zaman zararına da olsa yapabiliyor. E, T O G onun karşısında bence e, bu gümrük vergisi kalkmasından sonra daha çok zorlanacaktır diye düşünüyorum. Bu otomobiller daha ucuza Türkiye'ye gelebilecektir. Gümrük vergisinin kalkması sadece Tesla Model Y değil, birçok marka e, modelin de Amerika'dan Türkiye'ye elektrikli olarak gelmesi anlamına geliyor. Amerika'ya belki de daha çok yatırım olacak e, bu konuda. Ama Tesla e, gerçekten indirim yaparsa elektrikli otomobille e, çok büyük indirimler olabilir. Bu indirimleri de fiyatlara yansıtırsa. Şimdi Avrupa'da en çok e, satılan elektrikli otomobiller ülke bazında baktığımızda üç ülke arasında görünüyoruz. Bu da şundan dolayı oluyor. Bizim diğer Avrupa ülkelerine göre nüfusumuz çok fazla. Çok fazla olmasından dolayı da ilk üçe girmemiz normal. Ama bin kişi olarak baktığımızda bin kişide yedi yedi buçuk kişiye bir otomobil düşüyor. E, bu da çok az. Diğer ülkelerde e, daha çok fazla kişiye sıfır otomobil düşüyor. Sıfır otomobil satışları var. Bu da dediğim gibi yine e, nüfus fazlalığından dolayı olmuş oluyor. Yani biz yine sıfır otomobil almakta sınıfta kalmış oluyoruz. Sıfır otomobilleri kimler alıyor? E, kimler alabilir? E, bu da araştırıldığınızda şöyle, parası olan, nakit parası olan sıfır otomobil alabiliyor. Yine filo firmaları indirimli otomobil aldığı için sıfır otomobil alabiliyor. Yani kısaca arkadaşlar, Amerika'daki ek gümrük vergisinin kalkması otomobillerde indirim anlamına gelmiyor. Sadece elektrikli olarak Tesla'da bakalım iki ay sonra ne gibi indirimler olacak? Bu indirimler fiyatlara yansıyacak mı? Yansısa da bizim E, otomobil almamızda etkili olacak mı? Diğer ülkelerden gelen otomobillere yüzde yirmi beş ek gümrük vergisi uygulandı. Bazı modeller çok etkilenecek. Bayiler yine bu konuda e, zorda kalacaklar ama diğer e, marka ve modellerin otomobilleri daha çok satılmış olacak. Yani otomobil bir türlü satılacak. Otomobil yatırım aracı olmaktan çıktı. Fakat bu ek gümrük vergileri otomobil almayı daha da çok zorlaştırdı. Zaten kredi yok, araçlarda yüzde seksen vergi var. Bunların olması bizi ikinci ele itiyor. İkinci elde de fiyatların bu gümrük vergileri yukarı çıkıyor. yüzde seksen Ö T V, yüzde yirmi K D V derken otomobillerin fiyatları da yukarıya çıkmış oluyor. Aradaki makas kapandıkça da düşük modelli araçların fiyatları da yukarıya doğru çıkıyor. Otomatik vitesli iki bin on, iki bin on model bandındaki araçlara baktığınızda beş yüz bin T L'nin altında otomobil bulamıyorsunuz. Asgari ücretin yirmi iki bin beş yüz T L olduğunu düşündüğümüzde hiç yemeden içmeden bu otomobili almak için aylarca, yıllarca çalışmış oluyorsunuz. Bu da geldiğimiz durumun çok acı olduğunu gösteriyor. Hükümet bence bu gümrük vergilerinden ziyade otomobil üreteceksek herkesin ulaşabileceği bir otomobil de üretmemiz gerekiyordu. Daha ucuza otomobil sahibi olabilmemiz için hem ikinci elde hem sıfır e, otomobilde e, bu yapılsaydı e, hem sıfır otomobiller hem de ikinci el otomobillerde indirim yapmak zorunda kalacaktı. Diğer bayiler otomobillere vergiler geliyor, otomobillerde indirim kampanyalar yapılıyor. Otomobillerin fiyatları liste fiyatında yukarıda e, kalsa da indirimlerle bayiler düşürmüş oluyorlar. Yani otomobilde hiçbir zaman e, bu e, oyunlar bitmemiş oluyor. Biz sıfır otomobil almak için yıllarca çalışmalıyız. E, bence Tesla'nın haricinde bu hiç kimsenin işine yaramayacaktı. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. İki ay sonra Tesla almak daha kolay olur. Sıfır otomobil alacaksak ek gümrük vergileri yukarıya çıkacak otomobilleri almak şu anda mantıklı. Tesla almak mantıklı değil. Tesla'nın fiyatı düşecek. Bu aşikar, düşmesi gerekir. Ne kadar e, bu e, gümrük vergisi e, otomobillerin üzerinde etkisi olmayacak dense bile otomobillere iki ayda yine e, kur farkından dolayı ya da enflasyondan dolayı zam gelse bile yine Tesla'nın fiyatının düşmesi gerekiyor. Tesla almak çok mantıklı değil. E, diğer Avrupa ülkelerinden gelen otomobillerin fiyatları yine enflasyona göre normal yirmi otuz kırk bin bandında artacaktır. Yerli otomobil dediğimiz otomobillerin fiyatlarının ucuzlaması yine gündemde değil. Sadece vergilerle birlikte diğer otomobillerin fiyatlarını yukarıya çıkarmaya çalışıyoruz. Yerli otomobillerin fiyatlarını düşürmeye yönelik hiçbir şey yapmıyoruz. Bu yüzden de yerli otomobil almak mantıklı mı? Bunu yorumlarında size bırakıyorum. Arkadaşlar, gündemi bu şekilde sizlere değerlendirmiş oldum. Sizin de bu konudaki yorumlarınız benim için çok değerli. Sıfır otomobil almak isteseniz ek gümrük vergilerine takılan otomobil mi yoksa yerli otomobil mi alırsınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu paylaşarak daha çok kişinin izlemesini sağlayabilir. Bana da destek olursunuz. Şimdiden izleyip paylaştığınız için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.